Tamamı tamamlanmış durumda. Oturuma hazır. Burası örnek daire. Dolayısıyla satış fiyatına beyaz eşya ve mobilyalar dahil değil. Seçtiğiniz daire boş bir şekilde size teslim ediliyor. Zevkinize uygun beyaz eşya ve mobilyaları alarak hemen oturuma başlayabiliyorsunuz. Dairemizde tavan yüksekliği standartın çok daha üstünde. Dolayısıyla geniş, ferah, aydınlık bir yaşam alanına sahip. Karşıda gördüğümüz üzere açık mutfak genel itibariyle. Isıtma ve soğutma VRF merkezi iklimlendirme sistemiyle sağlanıyor. Projede bunun dışında sosyal tesis olarak restoranlar, kids club, bunun dışında otel hizmetleri, aynı zamanda projenin içerisinde ayrıca otel mevcut. 7/24 güvenlik, ortak açık otopark alanları ve her daireye ait özel kapalı otopark alanları da mevcut projede. Şöyle mutfak bölümünü detaylı olarak gördükten sonra projenin diğer özellikleriyle devam edebiliriz. 2+1, 3+1, 4+1 ve 5+1 farklı büyüklüklerde daire, ikiz dubleks ve müstakil villa seçenekleri de mevcut. Yine bu projede. Biz şu anda 4+1 dairedeyiz ki dairenin kullanım alanı da hemen hemen